Bugün e, çok sevinçliyim ama çok üzgün olduğum bir nokta da var. Oğuz kardeşime e, çok fazla istediği kadar süre veremedim ama maç onu gerektirdi. Yoksa e, eksik kaldık. altı kişi oynamak zorunda kaldık. Gönül isterdi ki çok daha uzun süre oynasın. Öncelikle ondan özür diliyorum. Ondan sonra e, gelelim diğer şeylere. Biz e, bu sene e, inandık, bunu final oynayacağımıza e, inandık. altı kişiyle ikinci yarı sahayı dar ettik rakibimize. Şimdi e, bizde sponsor yok.
Gel gel.
Bizde sponsor yok. Böyle biz kendimiz toplaşıp da geliyoruz, oynuyoruz. Burada en büyük başarı bizim finale çıkmamızdır. Rakipte Süper Lig'de oynayan e, çok değerli oyuncular var. Biz böyle e, desteksiz bu buralara geldik. Rakibimizi iki kere yenmiştik zaten e, sezon başında, sezon içinde. İki farklı formayla yenmiştik. Bu sefer üçüncü farklı formamızla yendik. Bunun e, şans olmadığını gösterdik. Arkadaşların hepsi e, bugün kalpten, yürekten savaşarak oynadı. Belki de bugüne kadar bir finale çıkan takımlar içerisinde en çok hak eden takım biz olmuştur. O yüzden bütün herkesin eline, koluna, yüreğine sağlık. Oğuz'a, lafı Oğuz'a bırakıyorum sözü.
Mehmet abi zaten gereken her şeyi anlattı. Ben Salih'ten başlayarak tüm takımı gurur duyuyorum. Mehmet abim dediği gibi biz buraya bazı şeyleri göstermek için başladık. İnandık. Yani sponsor desteği olmadan da yürekten oynayarak da bazı, bazı şeylerin gerçekleşebileceğini gösterdik herkese. Tüm takımları inşallah bizden gerekli şeyleri kapıyordur. Bizim de kapacağımız çok şeyler var. Tekrardan hepsiyle gurur duyuyorum. İnşallah son bir.